Hoş geldiniz başkanım. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Memlekete, millete, Hepimize.
İnşallah. Elazığ'a yeni bir heyecan getirdiniz Gerçekten.
hepimize. Allah'a emanet.
Çok sevindik.
Allah'a emanet.
İnşallah.
Sağ olasın.
Var olasın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Helalinden bol kazançlar nasip eylesin. Bismillah.
Bize söz verildi. Fırın, bunların çoğu vardı üyelerimiz. Bize dediler ki fırın yapılacak. Seçimden sonra bize fırın sözü nedense unutuldu ve bize bir yer verildi. Oradan da çıkarıldık. Ve bugün de bize fırın yapılacağını söylüyorlar. Biz tabii ki artık projelere çölyağı koydular. Ama biz kendi niyetimizde yani yapılmayacağına eminiz.
Vallahi kim bizim yanımızda olursa
artık biz bıktık, usandık.
Kim yanımızda olursa biz oradayız.
Hep aynı yüzleri görmekten usandık.
Kim yanımızda olursa biz oradayız.
Başkanım, Elazığ'da 7000 hastamız var. 7000 çölyaklı hastamız var, tahmini hastamız. Bizim en büyük ihtiyaçlarımızdan biri fırın. Fırınımız yok. Şu anda biz en büyük ihtiyacımız fırın. Fırınımız olsa, annelerimize eğitim verecek bir yerimiz olsa, anneler mağdur olmayacak. Orada ekmek yapmayı öğrenecekler, tatlı yapmayı öğrenecekler. Poğaça, simit yapıp okullarımıza götürecekler. Bizim zaten 2018'de derneği kurduğumuzdaki tek projemiz buydu. Gerçekleştiremedik. Birçok ilde gerçekleştirdik şubelerimizde. Annelerimiz gönüllü olarak gelip bu poğaçaları yapar. Biz de sabahları kendi elimizle götürüp okuldaki çocuklarımıza kantinlerine teslim ederiz. Mesela çocuklarımız, ilkokul çocuklarımız bilakis sıraya girip kantinden bir poğaça, bir simit almak istiyor. Bir poğaça, bir simit ya da bir bisküvi o kantin sırasına girmek istiyor. O kantin sırasına girip arkadaşları gibi alışveriş etmediği için okula da gitmek istemeyen birçok çocuğumuz var.
Biz bunu eğer toplu olursak, sizlerin de yardımıyla bir fırınımız olursa, orada annelerimiz de gelip bu poğaça simitleri eğitimini alarak yaptıkları poğaçaları biz de okullara götürüp çocuklarımıza vere diye kantinlere bırakırız. Bu üyeleri gördünüz, hep dışarıda kaldılar. Bize güzel büyük bir yer ve içinde fırını olması lazım. Annelerimize eğitim verelim. Biz büyüklerimizden bunu bekliyoruz.
Güzel bir hizmet veriyorsunuz. Allah utandırmasın.
Amin.
Allah yardımcınız olsun. Biz de fırın, bir fırın yani bir belediye için inşallah problem olmaz. Biz de vesile olursak bu Bizi de mutlu eder.
İnşallah.
İnşallah seçimden sonra biz gelin gene birlikte istediğiniz yerde nasip olursa fırınınızı inşallah hayata geçireceğiz.
İnşallah.
Kadir Şinas, mert, yiğit hemşerilerim. Ben de bu güzel karşılamanızdan dolayı hepinizi en kalbi duygularımla, sevgi, saygı, muhabbetlerimle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii Cenab-ı Hak bir daha yaşatmasın. Deprem bölgesi biliyorsunuz. 2009 hatırlarsınız Okçular depremi. Ondan sonra buradaki binaları hatırlayanlarımız vardır. Çoğu hatırlıyordur. Geldik bir dostumuzun evine çıktık. Baktım sallanıyor. Bina sallanıyor. Evde otururken kalabalığız tabii. Dedim sen bir an önce buradan taşın. Burayı boşaltalım. Ve Ankara'ya gittiğimizde ne yaptık? Bize düşen kentsel dönüşümü aldık burayı. İlk aldığımız yer Karşıyaka'mızdı. Akabinde ikinci aldığımız yer Gümüşkavak'tı. Laf değil, iş üretelim. Bize düşen yapmak, yıkmak değil. Ve Allah nasip ederse. Sizler var olun.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Cenab-ı Hak iki cihanda da yüzünüzü ak eylesin. Sizler varsanız biz varız. Yoksa ben neyim ki? Ben bir fakirim. Hak Teala'dan niyazım ya Rabbi, bu güzel insanlara iki cihanda da en güzel, en adil, en hakka, en adaletli, en ahlaklı şekilde yaşamayı nasip eyle. Öbür dünyada da yüzlerini ak eyle. Biz inşallah diyoruz ki ülkemize de, Elazığ'ımızda biz birbirimizle yağımızla kavruluruz. Güzel şeyleri vücuda getiririz. Fakat diyoruz ışığı buradan çakacağız Allah nasip ederse. Türkiye'nin ışığını çakacağız diyoruz. Ve Fatih hocamıza büyük yük. Allah'a emanet. Yük Fatih hocamıza binecek. Ülkenin düzelmesi önemli. Biz burada ışığı yaktıktan sonra inşallah orada da Fatih hocamızın yanında ülkenin, insanımızın insanca yaşaması, ahlaklı olarak yaşaması, hak, adalet olarak yaşaması için mücadele vereceğiz.